Bunları alayım da. Asel Nana'ya bir şeyler öğretsin. Boş boş oturmasınlar. Nana resim çizmeyi öğrensin. Aa! Asel, demin kapı çalındı.
Anne bu bamba.
Bamban'la Bambelala mı geldi?
Hadi kaseti şöyle geldi.
Tavşanı görmeye geldiler ha?
Biraz şey istiyorum.
Asel, ama Azem uyuyor. Neden misafir kabul ettin? Ben Azem uyuyunca misafir kabul etmiyorum ki. Neyse, sessiz sessiz oynayın burada, tamam mı? Ne oynayacaksınız?
Bir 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 acı dedi.
Saklambaç mı?
Bir
Tamam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nana'yı görmeye geldik. Çok sevimliymiş. Kusura bakmayın, sizden izinsiz içeri girdik. Tamam, sorun değil, oynayın burada. Saklambaç oynayın, tamam mı? Sevdir Nana'yı onlara Asel. Tamam mı? Sen de hoş geldin Bambela.
O saati.
Hoş bulduk. Takıldım Bamban'ın peşine geldim. Bamban illa gidelim dedi. Asel'in tavşanı var dedi. Tamam, hadi oynayın bakalım.
İki, üç,
Ay, saklambaç oynuyor bunlar.
yedi.
Bamban da çocuk odasına kaçtı.
Nerede?
Bul bakalım. Hadi bul bakalım.
Anne!
Efendim anneciğim.
Anne boyadı.
Nana'yı bulamadın mı?
Evet.
Allah Allah. Arayın bakalım. Bamban.
Orada.
Sen odaya git bak.
Orada.
Gel. Gel sen de git mut- mutfakla balkona bak bakalım. Bambelana da yatak odasına gitsin. Hadi Bamba.
Anne!
Efendim. Değil mi? Yok mu orada?
Dudu orada.
Allah Allah, bak bakalım Bambela'nın yanına git bakalım. Bakın bakalım oralara. Allah Allah, nerede ki bu? Ay. Çocuk odasına da bak Asel. Çocuk odasına da yok. Yatak odasında da yok. Yok yatak odasında.
No. No.
Ay nerede ki bu Asel?
Anne. Mama da
Burada da mı yok?
Anne bu.
Çocuk odasında da yok.
Anne.
Aradık. Allah Allah Asel.
Anne gel uyuyor.
Aa, Asel buradan ses geliyor. Kız kim koydu Nana'yı buraya? Hii, kuzum gel. Asel.
Burada.
Burada Burada saklanılır mı Nana? Saklayın. Kim koydu buraya Nana'yı? Nana için orası çok zararlı. Havasız kalabilirdi ama. Ben koydum. Özür dilerim. Niye yaptın öyle bir şey Bamba? Ay bilemedim. Ona yardımcı olmak istedim. Onu saklamak istedim. Bir daha sakın yapma. Evet. Çok yanlış yaptım Bamban. Sakın bir daha koyma oraya Nana'yı, tamam mı? Nana'ya yazık. O nasıl nefes alacaktı orada? Ya orada bir şey olsaydı Bamban. Özür dilerim. Bir daha yapmam. Tamam. Şimdilik seni affettim. Tamam. Asel bir kerelik şans verelim ona. Affedelim onu, tamam mı? Tamam, hadi bakalım.
No. No.
Hadi bakalım. Oynayın burada. Asel, Nana'yı koru, tamam mı? Bak.
No, no, no.
Evet, Nana'yı oraya saklamışlar kuzum. Sen erkeksin, sen koruyabilirsin. Hadi Asel, zarar vermeyin sakın Nana'ya. Şey, e, biz gidelim artık. Biraz yorulduk da. Saklambaç oynarken nefes nefese kaldık. Tamam, gidin hadi. Kendine iyi bak Asel. Özür dileriz. Tamam, sorun değil. Hadi gidin bakalım. Hayvanlara zarar vermeyin, tamam mı? Tamam. İyi günler. Hadi yürü bakalım annem. İstersen Nana'yı kafesine koy, yemeğini yesin. Hadi bakalım. Koy anneciğim onu kafesine. Yemeğini yesin bebeğim. Acıkmış o.
Anne.
Koy anneciğim.
Anne, Nuna.
Bakalım Bamban'la Bambelana gitti mi? Ay gidiyorlar. Hadi hoşça kalın. Koydun mu anneciğim? Hadi gelin bakalım.